Serap,
Efendim.
gene neler yapıyorsun?
Taze incirli karamelli kek yapacağım.
Gerçekten mi?
Evet, daha önce hiç yedin mi?
<laughs> Adını bile duymadım. <laughs>
Ben de yiyebilirsin, deneyebilirsin şekerim.
Okay.
Şimdi karamel yapımıza geçiyoruz. Önce karamelimizi yapalım.
Ne varmış bakayım?
Bunun için bir bardak şeker, bir bardaktan üç parmak eksik şekerimiz var.
Tamam.
iki çorba kaşığı kadar tereyağımız var. Ben birazcık da süt koyacağım alternatif.
Yarım su bardağı.
Yarım su bardağı kadar süt. Hadi bakalım yapıma geçelim. Tavaya şekerimizi döküyoruz ve hiç karıştırmadan bekliyoruz.
Altı çok mu kısık olacak? Bu çok önemli bir ayrıntı.
Altı normal düzeyde.
Bakayım bir.
Orta ateşte. Orta, orta ateşte olacak.
Tamam, karıştırmıyoruz, orta ateşte.
Hayır, bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Hı hı. Şimdi karamelimiz olurken <clears throat> orada bekleme esnasında ben size malzemelerimizi sayalım. üç tane yumurtamız var. Bir bardak şekerimiz var. Bir bardak yağımız var. Bir bardak sütümüz var. iki su bardağı unumuz var. Kabartma tozumuz, vanilyamız var ve taze incirimiz var.
Siyah.
Evet, siyah taze incirimiz var.
Bunlar kek için değil mi?
Bunlar kek için. Karamel olmak üzereyken biz burada kekimizi e, ke, e, ve şöyle yuvarlak bir kalıbımız var. İçine altına e, şey koydum. Çünkü ters çevireceğim kekimi.
Yağlı kağıt.
Yağ kağıt koydum. Bunun üzerine e, incirlerimi doğrayıp yerleştirmem gerekiyor.
Tamam.
İncirlerimizi şöyle narin bir şekilde çok zedelemeden yuvarlak yuvarlak doğruyoruz. Hı. Sıralarken göstereyim. Bu şekilde incirlerimizi tavanın altına sıralıyoruz. Şimdi Ayşin'cim ben bunları bu şekilde yazın alıp doğruyorum. Poşetler halinde yeteri kadar difrize kaldırıyorum. Kışın canımız istediği zaman veya misafirim geleceği zaman çıkartıp incirli kekimi yapıyorum.
Evet, bu arada e, bizim karamel, değil mi, karamelimiz erimeye başladı, şekerimiz.
Evet, karamelimiz erimeye başladı. Ben hala karıştırmadım.
Altı çok kısık bu arada, göstereyim hemen. Ve karıştırmadık hala.
Evet, sor.
Kaç tane incir doğradın Serap?
altı adet incir doğradım.
Tamam.
Şimdi karıştırmaya başladım. Fazla karıştırmama gerek yok. Zaten bakın şeker eridi. Ve hemen, hayır yakmıyorum ve hemen tereyağını ilave yapıyorum.
Evet, fazla yakmadan tereyağını, kaç yemek kaşığı?
iki yemek kaşığı tereyağımız vardı.
İki yemek kaşığı tereyağı.
Birazcık şey olabilir. Korkmaya gerek yok.
Ne olabilir?
Ee, bu sertleşebiliyor.
Tereyağını koyduktan sonra mı?
Tereyağı şimdi erime esnasında birazcık şöyle. Sütünü de ilave edeceğim tereyağı eridikten sonra.
Eridikten sonra mı?
Hafif sertleşme gibi olacak ama kaynayınca tekrar eski kıvamını alacak. Koyuyorum. Şimdi biraz sertleşme olabilir.
Hazır mı? Kıvamı nasıl? Ne diyorsun?
Şu an birazdan hazır. Bir de şimdi oldu. Kıvamını aldı. Karamelimiz hazır. Şimdi sıcağıyla karamelimizi bütün incirlerimizin üzerinden gezdiriyoruz. Evet, şimdi kekimizi yapmaya başlayalım. üç tane yumurtamızı kıralım.
Şekerimiz.
Çırpacağım. Tamam. Şimdi köpürttükten sonra Ayşin'cim, iyice köpürttükten sonra yağımızı, sonra sütümüzü ilave ediyoruz. Birazcık daha şöyle çırpıyoruz. Ben bunu daha önce elemiştim. Elediğim için direkt döküyorum.
Un elenince daha çok köpür şeye kabarıyor değil mi?
Daha güzel oluyor. Aynen, daha güzel oluyor. Koyalım.
Kabartma tozuyla vanilyası.
Evet. Evet arkadaşlar, kekin kıvamı böyle olacak.
Harika.
İncirlerin üzeri kapanacak şekilde kekimizi döküyoruz ve yayıyoruz. yüz yetmiş derece otuz dakika, yirmi beş otuz dakika pişirmeye alıyoruz.